İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Elif bakıyor musun? Bak, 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 bak.
Ceylin, kızdın mı sana haber vermedik diye?
Ne kızayım? Sessizliğinizden anladım zaten pasta keseceğinizi.
Aylin aslında hiç kesmek istemedi. Osman'ın tutturmaları işte.
İyi olmuş. Elif'in ne suçu var? Hakkı tabii ki kutlamak.
Öyle de bir yanımız hep eksik olunca. Hadi pasta getirdim, ye bakalım.
Yemeyeceğim.
Ceylin, acıyan yer ayrı, acıkan yer ayrı. Pasta yemeyeceksen mercimek köftesi var, ondan getireceğim. Çünkü bir şeyler yemen lazım, böyle olmaz acı acına.
Anne ısrar etme artık lütfen. Yemeyeceğim. Acımdan ölseydim zaten 6 aya kadar ölürdüm. Çok da büyük bir şans olurdu benim için.
Biliyorsun değil mi? İkimiz de kızımızı kaybettik. İkimiz de doyamadık. Üstelik benim kızım öldürüldü. Bence bu çok daha acı. Üstelik onu öldüren cezasını da çekmedi. Öldü gitti. Bu çok daha acı. Hatırla. Nasıl kabul etmedim? Nasıl inkar ettim? Olamaz dedim. Beddualar okudum. Aynıyız kuzum. Aynıyız aynı. İzin ver. Yardım edeyim.
Yapma şunu bana artık. Kıyaslama. İnci de böyle oldu, Mercan da böyle oldu. Yapma. O daha zor, o daha kolay. Kime göre kolay, kime göre zor? İnci kocaman kızdı. Kendi seçimlerini yaşadı Mercan.
Mercan kaçırıldığında daha 24 aylıktı, bir bebekti. Bir yerlerde hiçbir zaman doğum günü kutlanmayacak. Ya da kutlanacak, ben hiç bilmeyeceğim. O yüzden kıyas yapma lütfen.
Ceylin.
Ceylin.
Allah'ım sen sabır ver. Allah'ım sen güç ver. Niye bizim sınavlarımız hiç bitmiyor? Hep acı.
Çünkü lanetliyiz anne. Sen, ben, Ceylin. Üçümüz de lanetliyiz. Üçümüz de çocuk kaybettik.